Selamun Aleyküm sevgili dostlar. Facebook ve YouTube'daki Kırmızı Gündem takipçilerini cumalarını tebrik ediyorum. Rabbim hayırlara vesile kılsın diyorum efendim. Ve bu esnada Ankara'daki patlamada şehit düşen kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Devletimizin başı sağ olsun diyorum. Bu hainler ne yaparsa yapsınlar, bu devleti aliyeyi yıkmaya güçleri yetmeyecek ve bu devleti aliyenin birimleri, vazifeli şahsiyetleri bu hainlerin hak ettiği cezayı vereceklerine güveniyor ve inanıyoruz efendim. Tekrar burada devletimizin ve milletimizin ve şehitlerimizin ailelerinin başı sağ olsun diyoruz efendim. Bugün, dün akşam Facebook'ta cenaze merasimini inceledim. Cenaze merasimini inceledim. Ne garip ki ülkeyi, ülkemizi ve milletimizi sıkıntıya sokan bu adamın, yani bu adamın cenaze merasiminde sevgili dostlarım, İncil'den bir pasaj okundu. Ne garip değil mi? İncil'den pasaj okundu. Yani İncil'den bir dua okundu. Yani bu ülkeyi sıkıntıya sokacaksınız ve bu ülkede insanları üzeceksiniz ve bu 15 Temmuz olayının yapılmasında destek olacaksınız ve aynı zamanda da 252 tane kardeşimizin şehit olmasının sebeplerinden birisi olacaksınız. Siz bu ülkeyi ne kadar sevdiğiniz belli. Ne kadar sevdiğiniz belli. Benim gayem, inandığım ve mücadele ettiğimiz, iman hakikatleri için mücadele ettiğimiz ve iman hizmeti için mücadele verdiğimiz ve bir lahana yaprağı kadar olsun diyen Zübeyir abi ve Mustafa Polatların, Mehmet Kutluların, Ömer Yavuz Yiğitlerin, idealist insanların yollarında hizmet etmeyi şiar edinmiş bir abiniz olarak konuşuyorum. Yeni Asya gazetesini ve camiasını sıkıntıyı sokanlara Allah'a havale ediyorum. Bir camia düşününüz.
İlk başlangıç noktaları rahmetli Mustafa Polat abimiz gazetenin aktif konuma gelebilmesi için saatlerce sabaha kadar tek başına ayaklarını leğenin içine suya sokarak haber yapmak için mücadele veriyordu. Ve biliyorsunuz ki Mustafa Polat abi bir faili meçhul bir şekilde trafik kazasında öldü gitti. Bakınız. Bunlar bu dava için mücadele eden insanlardı. Ve Mehmet Kutlular bu dava için, bu gazete için, Bediüzzaman Hazretleri'nin iman hizmetlerin aktif olabilmesi için, bir kişinin imanının kurtulabilmesi için mücadele etmiş olan ve bu dava için evladını feda etmiş olan ve bu dava için ben sözümün arkasındayım diyen Mehmet Kutlular 2 sene bir gün cezaevinde yatmıştır. Bu gazete için, bu dava için, iman için ne yapmıştır? Dik durmuştur, taviz vermemiştir. İşte dava adamlığı budur, budur. Ve onun devamı olan ve ben onun kendisinde rahmetlik Mehmet abiyi görüyordum. Mehmet abi de Zübeyir abiyi görüyordum. Çünkü Mehmet Kutluları bir zatihi Zübeyir abi yetiştirmiştir. Evet. Ve Ömer Yavuz Yiğiter abi de bizzatihi Mehmet Kutlular abinin yanında yetişmiş ve onunla devamlı diyalog halinde olan bir insandı Ömer Yavuz Yiğiter. Bakınız, Ömer Yavuz Yiğiter'le bir gün telefon görüşmesi yapıyorum sevgili dostlar. Yine böyle bir sıkıntı var. Yine bu Kazım Bey'in yüzünden bir sıkıntı var. Dedi ki, kardeşim bu gazeteyi dedi yok etmek isteyenler önce dedi benim bedenimi alacaklar dedi. Ben dedi burada olduğum müddetçe bu gazeteyi onlara teslim etmeyeceğim demiştir. Evet, Ömer Yavuz Yiğiter. İşte bu insanlar böyle idealistlerdi. Böyle dava adamlarıydı. Evet. Ama ne oldu? Kaderi ilahi Ömer Yavuz Yiğit'i Covid hastalığından aramızdan aldı gitti. Eğer Ömer Yavuz Yiğiter abi sağ olsaydı bugün bu olayları yaşamayacaktı ya nasıl yaşamayacaktı. Evet. Şimdi dün akşam Twitter'da mesajlar yazıyorlar. Özgürlük. Neye özgürlük? Bir fikir mi savunmuş?
Ülkeyi ve insanları sıkıntıya sokmuş bir adamın ölüsüne taziye yayınlıyor bu adam. Bunun neresi özgürlük? Bunun neresi gazetecilik? Bugün Yeni Asya yazarlarından birisi de efendim diyor gazetecilik yapmıştır. Ne gazetecilik kardeşim? Bir haber mi paylaşmış? Bir fikir mi paylaşmış? Ya da Risale-i Nur'dan ya da Üstad'dan bir şeyler mi paylaşmış da gözaltına alınmış? Ülkeyi sıkıntıya sokmuş. Risale-i Nur davasına yanlış yapmış bir adama başsağlığı yayınlıyorsunuz. Yayınlıyor beyefendi. Siz de kalkıyorsunuz, özgürlük diyorsun. Bunun özgürlükten alakası yok efendim. Eğer yayınlayacaksan o kimliğinden çıkacaktı, bağımsız olarak paylaşacaktı. Niye bizim Anadolu insanın bileziğiyle, küpesiyle kurulmuş olan Yeni Asya gazetesinin üzerinden başsağlığı yayınlıyorsun kardeşim? Git Kazım Gülençüz olarak taziyeni yayınla. Bizi bağlamaz. Ama sen bir gazetenin yayın yönetmenisin. Bir gazetenin yayın yönetmeni bir kitleyi temsil ediyorsun. Bir davayı temsil ediyorsun. Evet, bu gazetenin hangi şartlarda çıktığını hepimiz biliyoruz. Merhum Zübeyir abi ne diyordu? Bir gazetemiz olsaydı da lahana yaprağı gibi olsa diyordu. Evet. Ve o çaba içerisinde Anadolu insanın desteğiyle beraber o gazete çıktı. Ne yaptı? Gitti Galata Köprüsü'nde Müslümanlar sizin gazetenizdir diyordu. İttihat gazetesiyle beraber. Ve Doktor Sadullah abi İstanbul Beyazıt Camisi'nin havlusunda Müslümanlar sizin gazeteniz diyordu, satıyordu. Ve birileri diyordu ki abi işte siz yani gazete satmasanız, işte siz hani doktorsunuz, şu kimliğiniz. Kardeşim ne diyorsun sen diyor. Ne diyorsun diyor. Bu gazete diyor benim diyor davamı anlatıyor diyor. Dava nedir? İman hakikatlarıdır. Dava nedir? Bediüzzaman'ın felsefesidir. Dava nedir? Kur'an'ı anlatmaktır. Risale-i Nurlar Kur'an'ın tefsiridir aynı zamanda. Ama ne oldu? Bu çileyi çekmiş Anadolu insanın dişinden tırnağından artırarak bu gazeteye sahip çıkmış. Ama ne oldu? 15 Temmuz'dan sonra Kazım Bey ve evanesi ve ekibi bu gazeteyi ele geçirdiler efendim. Evet. Ne oldu? Gazete iman hizmetlerinden çıktı. Evet. Gülen Harekatı'nın avukatlığına soyundu. Evet.
Devamlı ikaz edilmesine rağmen kimseyi dikkate almadı. Niçin? Her tarafta kendi adamlarını yerleştirmiş. Yönetim kuruluna yerleştirmiş. Matbaanın içerisine yerleştirmiş. Anadolu'da bazı temiz insanları kendine bağlamış. Yani gazete İman Hakikatleri gazeteliğinden çıkmış, Kazım Bey'in gazetesi konumuna gelmiş. Evet. Şimdi bunların projesi şudur. Bakınız sevgili dostlarım. Yeni Asya ekolüne bağlı olan ve Mustafa Polat abilerin, Zübeyir abilerin, Mehmet Kutlular abinin, Ömer Yavuz Yiğitler'in çizgisinde devam eden bu ekolün hadimlerini Kazım Bey ve evanesi akarte etmek istiyorlar bu davadan, bu hizmetten. Uzak bizim gibi Yeni Asya okuyucularını, Yeni Asya sevdalılarını bu hizmetten uzaklaştırmak istiyorlar ve kendi ekollerini yerleştirerek bir zaman sonra bu gazeteyi ve bu camiayı Gülen'le buluşturmak istiyorlar efendim. Ama bize diyoruz ki siz önce Rabbim, Rabbimin yardımı, Peygamberimizin şefaati ve üstadın himmetiyle beraber bu gazeteyi biz size teslim etmeyeceğiz kardeşim. Çünkü bu gazete bir avuç kendini bilmezlerin gazetesi değil. Bu gazete Anadolu insanının gazetesidir. Bu gazete Risale-i Nur'un sesidir. Bu gazete Bediüzzaman'ın sesidir. Evet. Bugün bakınız. Akşam İbrahim Bey tweet atıyor. At kardeşim. Ne yaptın da ne az gazeteciliği yaptın da özgürlükten bahsediyorsun kardeşim. Mağdurları savunma değil, savun. Ama onun arkasına sığınarak birilerinin avukatlığını ve danışmanlığını yapmayın kardeşim. Oradaki insanlara biz de üzülüyoruz. Özellikle çocuklara, bayanlara. Ama biz diyoruz ki gelin, her şeyin bir adabı var. Siz neyin peşindesiniz ya? İnsanların dişinden tırnağından artırarak, hiç unutmam bir gün Ankara'da bir meşveretteyiz. İstanbul'dan bir abi geldi. Gazetenin ekonomik sorunları var. Yardım isteniyor. Bir abi dedi ki, ismini söylemiyorum.
Ben dedi arkadaşlar Bağkur emeklisiyim. Benim maaşım şu kadardır dedi. O ayki maaşımı alıyorum. Doğru dedi gazeteme veriyorum. Çünkü dedi bu gazete iman hakikatlarının davasını savunuyor. Bediüzzaman'ın hizmetini anlatıyor diyerekten maaşını bağışladı efendim. Evet. Bir dönem sıkıntı çektiğimde bunlar bilinsin diye konuşuyorum yani. 10 tane hisse, gazeteyi hisse satışına çıkarmıştılar. 10 tane hisse satın aldım ben. Evet. Ta ki gazetemiz rahatlasın diyerekten. Ama şimdi ne oldu? Gazete Bediüzzaman'ın çizgisinden ve Mustafa Polatlar'ın, Zübeyir abilerin ve Kutlular abinin, Ömer Yavuz Yiğit abilerin, Bediüzzaman'ın felsefesinde giden bu abilerin çizgisinden çıktılar. Farklı bir boyuta geçtiler. Ben birkaç ay öncesinde ne demiştim? Yeni Asya üzerinde oynanan oyunlar diye bir videom vardı benim. 5-6 ay öncesinden orada bu konuları anlatmıştım ben. Bu gazeteye ve bu cemaate bir oyun yapılacağını, bu gazetenin elden çıkarılacağını ve bu gazetenin içerisine birilerinin yerleşeceğini söylemiştim. Olmadı mı? Olmadı mı? Yerleşmediler mi? İsimlerini de biliyorum. Ama söylemiyorum. Söz hakkı çıkmasın diyerekten. Ama bugün çok üzüldüğüm bir şey var. 78 senesinden beri kendini tanıdığım, bildiğim, aynı zamanda hemşerimiz olan, yani Ordulu kendisi. Evet. Tweet atıyor. Ne diyor? Gazetecilik yapmıştır diyor. Ya bunun gazetecilikle ne alakası var ya? Devleti ve milleti sıkıntıya sokmuş bir adamın kalkıyor, taziye yayınlıyorsun. Sana bunu yayınlayan diyen kim ya? Hala bugünkü gazetelerde, bugünkü dünkü gazetelerde hala bu adamı savunuyorlar bu gazetede ya. Bu yayın, yani yönetim kurulundaki başkanı ve yönetim kurulu üyeleri ne yapıyorlar ya? Ama yönetim kurulundaki insanlara dün ben mesaj gönderdim. Bir tanesi geri dönmedi arkadaşlar yani. Bir tanesi cevap veremedi bana yani. Kardeşim, yönetim kurulu başkanı dediğimiz kardeşimiz iyi bir insan. İyi bir iş adamı. Bir şey demiyorum ben kendisine. Ama bu iş uzaktan kumandayla olmaz kardeşim. Yönetim kurulu başkanı demek işinin başında durması demektir.
Yönetim kurulu başkanının Allah daha çok versin, işi gücü yerinde. Adamın kendi işi gücü var. Ama uzaktan beri bir yönetim kurulu başkanlığı yapılmaz. Şahsına bir şey dediğim yok. Ama bu ülvi davayı pasifize edilmesine karşıyım ben. Evet. Yönetim kurulunda Kazım Bey adamlarını yerleştirmiş. İstediği gibi oynatıyor her tarafı. Bana birisi diyor ki, bir arkadaş mesaj göndermiş. Amca diyor, Yeni Asya gazetesi diyor, eski Yeni Asya gazetesi değil diyor. Bakın, geçmişini bilen biri diyor bunu. Sen diyor iyi bir insana benziyorsun, oradan çık diyor bana adam bak. Yeni Asya eski Yeni Asya gazetesi değil diyor. Bırak diyor Yeni Asya'yı diyor bana. Demek ki Yeni Asya'yı çok eskiden iyi bilen birisi bu arkadaş. Yine bir dönem Samsun'da büro temsilciliği yapmış bir kardeşim, dostumuz var. Trabzon'da bir mesaj atmış. Diyor ki Mustafa Polat'ın, Zübeyir abinin, Mehmet Kutlular'ın ve Ömer Yavuz Yiğit'in kemiklerini sızlatıyor bunlar diyor. Niçin? Yeni Asya'nın geçmişteki tarihi çok parlaktı. Ta ki 15 Temmuz'dan sonra Kazım Bey ve evanesinin çizdiği rota bu gazete bugün bu duruma getirdi. O zamanlar 13 bin 15 bin arasında tirajı olan Kutlular abi döneminde diyordu ki bu 15 bini daha fazla çıkarmamız lazım diyorduk. Ama ne oldu? Bugün 800'e düştü tirajı. Ve bu gidişte de bu 800'e düşecek aşağıya. Ondan sonra zaten istenen de bu. Yeni Asya gazetesi tamamen lav olacak. Onların da işine gelecek. Niçin? Başka bir sistem içerisinde, başka bir ekol tarzında gazeteyi çıkaracaklar. Ve bu camianın gönül ellerini uzaklaştıracaklar. Ve aynı zamanda bu davanın gerçek Yeni Asyacılarını fitneci diye hitap ediyorlar. Yazıktır. Ama bunun navalı günahı yönetim kurulu başkanı ve üyelerine aittir. Bunun nabalı günahı yönetim kurulu başkanı ve üyelerine aittir. Bırakınız bu Yeni Asya'nın yakasını. Eğer onlarla içli dışlı olmak bu nedir bu bir FETÖ sevdası, bu FETÖ'ye karşı muhabbet ya? Nedir bu ya?
Kendi aralarında bölünmüşler. Bu gazeteyi orayla buluşturmak isteyenleri de Allah'ın mahkemesine havale ediyorum ben. Evet. Bu adamlar değil mi Risale-i Nur'ları sadeleştiren? Siz nasıl Risale-i Nur talebesisiniz ya? Risale-i Nur'ları sadeleştiren ve üstadın talebelerinin mektup yazıp bu sadeleştirmeden vazgeç diyen üstadın talebelerine ne dedi? Yapacak bir şey yok dedi. Niçin? Adam abilerin yazdığı mektubu dahi kabul etmedi bu adam ya. Ve bugün cenazesinde İncil'den pasaj okundu. Bir Allah'ın kelamından okusa ne olurdu yani? Ya burada ince noktaları iyi yakalamak lazım yani. Şimdi yine bana birileri kızacak. Varsın kızsınlar. Ben Yeni Asya'cıyım. Bakın. Yeni Asya'cıyım. Ve Yeni Asya gazetesine bağlı bir insanım ben. Çok dostlarım bana diyor ki abi lütfen, lütfeni yok kardeşim diyorum. Ben bu gazeteciyim. Aklımın erdiği kadar, bildiğim kadarından mücadele vereceğim. Hodri meydan. Ölümden öte köy yok diyorum ben. Çünkü bu Yeni Asya gazetesi idealistlerin, üstadım benim Bediüzzaman Hazretleri Rus çarının karşısında nasıl ki ayağa kalkmamış, dik durmuş, nasıl ki mahkemelerde dik durmuş, inandığı davasını anlatmış ve inandığı davası ne diyor Bediüzzaman? Ben diyorlar ki üstadım sizi Arabistan'a kaçıralım diyorlar. Hayır. Ben bilsem ki diyor Mekke'deyim, yine diyor ülkeme gelirim diyor. Ben bilsem ki öleceğim, bilsem ki bana bir şeyler yapacaklar yapsınlar. Ama yine bu gazeteyi ve Yeni Asya ekolunu tek de kalsam savunmaya devam edeceğim efendim. Ben korkak ve ötlek insanlardan değil. Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin davasını ve Yeni Asya ekolunu tek başıma da kalsam mücadelemi vereceğim efendim. Biz korkaklardan değiliz. Biz Zübeyri çizgiden devam eden, Mehmet Kutlular abilerin gösterdiği rotada devam eden, Ömer Yavuzların gösterdiği yolda giden, Ömer Yavuz Yiğit ne diyordu? Bilsem ki diyor beni diyor, bu gazeteyi diyor kapatmak isteyenler önce diyor beni çiğneyecekler bu merdivenlerde diyordu. Ben şahidim buna. Rahmetli Halil Uslu bir gün bana dedi ki, bana hep kahraman diye hitap ederdi Halil Uslu abi. Allah mekanı cennet etsin. Dedi ki kahraman Mehmet abiyi zehirlediler oğlum dedi bana. Ve 2 gün sonra Halil Uslu öldü. Adı ne? Kalp krizi.
Arif olan anlasın yani. Evet, Mehmet Kutlular abi idealistliği temsil ediyordu. Taviz vermemeyi tavsiye ediyordu. Dik duruşu sergiliyordu. Mustafa Polat, ben tanıyamadım, tanıyanlar anlatıyordu. Haber yetiştirebilmek için gecenin bir vaktine kadar gazetenin binasında ayaklarını suyun içine sokarmış ve orada haber yetiştirmeye uğraşırmış. Bu gazete oralardan geliyor. Ama şimdi ne oldu? Bu inanmışların bir avuç olan Yeni Asya ekolünün samimi insanlarını bir beyefendinin kaprislerinin yüzünden bu duruma düştük. Ama diyoruz ki ey hak! Sap döner, keser döner, bir günde hesap döner beyler. Diyoruz ki ey bu davaya gönül verenler, sirkeleniniz, kendinize geliniz. Bu yönetim kurulundaki üyelerine ve yönetim kurulu başkanına tepkinizi koyunuz diyorum kardeşim. Gazetenize sahip çıkınız diyorum. Ürkek ve pısırık olmayın diyor. Kenarlarda, köşelerde konuşmayın diyorum. Ne diyoruz? Risale-i Nur'un sesi Yeni Asya gazetesidir diyoruz. Biz birilerinin sesi değiliz. Risale-i Nur'ları sadeleştirenlerin değiliz. Sizin döneminiz bitti, bizim dönemimiz başladı diyenlerden gazetesi değil bu gazete. Üstad Bediüzzaman'ın hiçbir zaman için hayatı boyunca vaizlerinde ve sohbetlerinde ismini vermeyen bu adamın, namı hesabına bu Yeni Asya gazetesini kullananları Allah'ın mahkemesine havale ediyorum ve buradan tüm dostlarıma teşekkür ediyorum ve bizi destek veren, bize dua eden dostlarıma selamlar diyorum. Biz yıkılmadık, ayaktayız. Tek de kalsak, yalnız da kalsak yine biz Yeni Asyacıyız, Yeni Asyacıyız, Yeni Asyacıyız. İyi ki varsın Yeni Asya diyorum ve bu zalimlerin elinden Yeni Asya gazetesini kurtarmak için el ele, gönül gönüle diyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun diyorum efendim.